Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Roblox oynuyoruz. Bugün Roblox'ta bir karakter yapıp güzel bir kombin yapıp onunla 2 gün boyunca oynayacağım arkadaşlar. Ve siz bana arkadaşlar yorumlarda belirtin yani nasıl bir karakter yapayım, güzel mi kötü mü, onu bana söyleyin. Şimdilik ben kendim güzel bir karakter yapacağım ve onu 2 gün boyunca kullanacağım. Evet, uzatmadan videoya başlayalım. Önce karakterimizi sıfırlayalım. İsterseniz hemen karakterimi sıfırlayayım şöyle parça. Roblox boy mu yapsam, intro animasyon mu yapsam, yoksa şey mi yapsam ya, şu Roblox yan 2.0 mu yapsam? Bununla idare edelim. Ve güzel bu yani 15 çok güzel bir yani güzel bir body bu. Ve şu arkadaşlar, öncelikle Clothing'de başlıyorum ve bu karakteri yapıp da arkadaşlar siz de yorumlara puanlamayı bırakırsınız arkadaşlar. 10 üzerinden verirseniz güzel olur. 10 üzerinden verin, ben puanlayın yani, yorumlara bırakın ve 5 like gelirse devamını çekeceğim videoların. Şimdi acaba ne çeksem acaba? Ne açsam acaba? Ne seçsem acaba şimdi ya? <clears throat> Acaba ne seçsem diye merak ediyorum. Nasıl başlasam? Önce saçla başlayalım isterseniz. Nerede? Hair. Hair'a geldik. Hemen isterseniz bir saçla başlayalım. Bundan nasıl olur acaba? Bundan güzel bir kombin yapabilir miyim acaba ya? Yani olur mu güzel bir kombin acaba? Şöyle bir şey yapmaya çalışacağım. Kardeş şunu aç. Şunu tak, şunu da şöyle yap. Ve arkadaşlar ikili eşya nasıl takılır onu da göstereyim ben size hemen. Bakın mesela bilgisayardaysanız, telefondan bilmiyorum. Bilgisayardaysanız mesela ben bunu seçtim şimdi. Sonra bir eşyanın üzerine sağ tıklayıp bağlantıyı yeni sekmede aç diyorsunuz, tamam mı? Bağlantıyı yeni sekmede açtınız ve burada bakın sayılar var. Buna iki defa tıklıyorsunuz. Sonra sağ tık yapıp kopyala deyip geri dönüyorsunuz. Bunu yeni sekmeyi kapatıyorsunuz. Sonra burada Advanced var. Ne nasıl okunuyorsa Advanced. Advanced işte ne nasılsa. Sonra buna tıklıyoruz ve burada asset id yazıyor. Hani eşya adı. Eşyanın ID'si yani. Evet, buna sağ tıklayıp kopyaladığımız şeyi yapıştır diyoruz ve save diyoruz. Save dedikten sonra gördüğünüz gibi yenileniyor ve ikili, gördüğünüz gibi ikili eşya takılabiliyorsunuz. Bu her şeyde olur yani. Sıkıntı yok. Başka bir şey taksam mı diye düşünüyorum. Bence düşünmeyeyim. Bu kombinle arkadaşlar yaparım bir şeyler. Şimdi Sırt'a geldik. Tato Cool Boy var. Bombastic Hoodie var. With Black Hoodie var. Hangisini seçeceğim karar veremedim. Bir bully oluyor mu ya ben bully? Bully yani kabadayı arkadaşlar, böyle herkese artistik taslayan. Aga bu silinmiş, altı gözükmüyor, kapat. Alt gözükmüyor baba. Bunu seçtik. Nice mı acaba aga? Yani nice bilmem aga. Ya aga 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 amına. Evet, bu güzel benziyor. Benziyor. Şimdi aksesuarlardan Face'e tıklayalım. Face'e tıkladık. Nasıl? <laughs> Şimdi buradan ne taksam baba? Aga ben bir yine bir ikili eşya takayım baba. Şöyle kopyala, geri çık. Advanced, Asset Heat yapıştır, save. Evet, bakalım duracak mı güzel? Of baba, mük mük mük. Tamam, ikili eşyamızı da taktık. Buradan bir şeyler takabilir miyiz? Aga bak mesela bir şey takınca o gider arkadaşlar ya. Yani bir de o sıkıntı, takmayacağım. Shoulders. Evcil hayvan da takmaya gerek yok. Front'tan şunu takabilir miyiz acaba? Güzel olmazsa çıkartırız. Back'ten ne seçebiliriz onu bilmiyorum.
Halloween Strike seçebiliriz. Seçektik hatta. Waist, Arnold Aura. Gear. Gear önemli değil arkadaşlar pek. Kötü duruyor. Body'ye geldik. Bu video kaç dakika oldu? Bura. Okay. Şimdi buradan skin tone'a bakacağım, yani vücut tonu. Evet, şu an seçiyorum hangisi güzel olabilir. Oo, hiç olmadı ya fazla Yani güzel bu, güzel güzel güzel, nice nice nice. Heat önemli değil. 100 önemli 100. Aslında o maskeyi takacağım da için 100 önemli değil fazla. 100 önemli değil. Bu ne biçim oldu yani. Bilerek kattım aslında arkadaşlar. Güzel oldu aslında. Bu nasıl? These face. Aslında güzel oldu ha. Şşt. O maskeyi takmama belki gerek yok. Evet, torso falan var. Onlara hiç gerek yok. Şimdi animasyona geliyor. Şimdi bunlardan başlamayacağım. Önce duruş. Duruş. Bu duruş nasıl? Bu duruş nasıl? Bu duruş güzel güzel. Nice. Şimdi koşuşu. Benim sıra yapmışım. Acaba hangi şeyi seçsek ya? Şu an düşünüyorum hangisini seçsem diye. Şimdilik robotu seçeceğim. Şimdilik. Siz de yorumlarda hangilerini seçmemi yazın arkadaşlar. Ona göre de bir şeyler yaparız. Hızlı olmaya çalışıyorum. Bandicam'ın süresi 10 dakika. En nefret ettiğim bir şey yani. Kartone olsun. Güzel yani. Swim, yüzme. Kartone olsun. Climb. Merdivene çıkma, inme. Aynen. Elder Climb olsun ama bilmiyorum. Bu çizgi film yürüyüşleri falan arkadaşlar. Idle duruşu ayarlamıştık zaten. Evet, isterseniz arkadaşlar bir oyuna geçelim. Karakterimizi test edelim. Gelelim arkadaşlar. Hemen karakterimizi test edelim ve videoyu bitirişine başlayalım. Video bitirişi.
Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Şimdi karakterimize bakıyoruz nasıl olmuş diye. Şu an karakterimizin boyu bana bir küçük geldi arkadaşlar. Bir boyunu da yükseltebiliriz sanki. Idle'ı çok güzel arkadaşlar, beğendim. Yürüyüş de güzel arkadaşlar. Ve test etmek için Pet Simulator X'e girdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tek burayı açamadım ben. Yeni güncellemeyle geldiği için. Tek açamadım. Ve petlerime de bakayım ben. Dark Matter için pet koymuştum. Ve Hacker rankındayım arkadaşlar. Karakter bence güzel. Saçı şekil bir durmuş. Ten rengi güzel durmuş. Arkadaki kılıç mük, bayağı mük durmuş. Altındaki aura da bayağı iyi. Bunların da 2 günü kalmış. Yani 3 günü arkadaşlar kalmış. 3 günü kalmış. 3 gün sonra onlar da şey oluyor. Güzel. Evet arkadaşlar, videoda bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoya dediğim gibi 5 like gelirse devamını çekeceğim bu serinin. Siz de yorumlara belirtin nasıl bir karakter yapayım, hangi karakteri yapayım. Artık size kalmış o. Neyse, karakteri ben beğendim. Siz beğendiniz mi bilmiyorum. Aşağıya puanlamanızı bırakın. Puanlama yapın ben karakterime. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videonun devamını istiyorsanız dediğim gibi like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.